Konuşma yapıyor.
Yaşamak istiyorlar insanlar, onurlu, haysiyetli. Bu arkadaşların da soyadları kıymetli. Nasıroğlu değil ama soyadları kıymetli. Biz sizin köleniz olalım. Karnımızı doyurun. İstediğiniz zaman kafamıza sıkın. Öldürün, asın, atın, kesin. Özgür olun yani. Ferhat Bey özgür ol. Yok memlekette büyük siyasi olaylar varmış da, büyük siyasi tehlikeler varmış da emniyet böyle tezler ileri sürüyor. Ne alakası var bizim siyasi olayla? Ekmek kavgası bu. Can kavgası bu. Madenci yürüyünce mi memleketin düzeni bozulacak? İşçi yoksullaştı. Ne diyorsun buna? Bu Allah'ın takdiri mi? Allah mı veriyor sana bunları? Sen Mehdi misin? Peygamber misin? Kimsin sen? Kutsal kul musun? Biz lanetli miyiz madenciler olarak? Eğer bir gözaltı işlemi varsa sorumlusu ikimiziz. Madenciye dokunulmasın.